Bundan anarşiyi önlemek. Bu tel çare yeganesi iman dersleriyle diyor. Daima vatan. Ben de bazı söylüyorum, söylüyorum bazı şeyler de bakın bizim bir sahne hizmetini Nur talebeleri elhamdülillah ne yapıyoruz? Sahne tabi bizim dershanemizde beş on kişi bulunuyor dershanemizde. Herkes, memnuniyet, herkes biliyor, açık, açıktan ben söylüyorum yani. Ya aynı şeyi onlar da biliyorlar yapmamızı. Ne okuyor? Kur'an, Kur'an nuru okuyoruz, Sahne okuyoruz, Kur'an nurlarını. Kur'an okuyoruz, hadis okuyoruz, Kur'an, hadis, onun meali, Kur'an, elhamdülillah. Evvela bir şey bilmezse Kur'an öğreniyor gelince. Hatta bu bizim bir tane, yavaş yavaş okuması öğreniyor. Ondan sonra namaz abdest derken mesela bu Kur'an hakkında öğreniyor. Ve evvela Allah'a iman olunca, onun iman olunca insan anasına babasına seviyor. Hani babayı tabii çok mühim bu. Şimdi ana şimdi en büyük dertleri de anayı babayı islah ettiriyor gençlere. Saymıyorlar, takmıyorlar büyüğünü, anasını babasını. Öyle gerçekten. Bu, bu, meden, bu medeniyetin şey tarafı bu, bu tarafı. İslam'ı bunu temin ediyor. Var bunlar var bir şey uzun oku oku ya ders oku derste. Bunu altın altın metni anlatıyor. Ondan sonra anayı baba itaatı, büyüklere hürmeti, devlete, devlete mesela muhafaza etme. Bak şu bölgelerde kızım kim getirdi? Devlete bir kim kazanmış? Devlet net bir oturup bir önce gel. Ya, evet. O şimdi kim kazanmış? Mesela Sultan Fatih ile Büzatlar, Yavuz Selimler falan memleketin fatihleri var. Kurtarıp işte bu teslim ettiler buraya, şu memlekete, vatana teslim ettiler. Vatanı bize ne istiyorlar? Vatanı La ilahe Muhammed Resulullah ilanı ve Kur'an'la yaşatmanızı istiyor bizden istiyor. İman burada yani. Ben de biz imanlı, imanlı olan talebelerin, iman olan talebeler öyle vatanını sever. Vatanını sever, vatanı sevdiği gibi vatanı muhafaza etmeye çalışır. Canını hayatını verir muhafazasına. Ailesini sever, vatanını ayrı nasıl vatan sever. Bir de tabii derslerine iyi çalışır, çalışkan, çok çalışkan, tamam çok bak mesela biz istatistik yapsak şimdi Türkiye'de yani bürokrasi de çok var. Yani şimdi bu en zeki talebeler Nurculardan çıkıyor. Neden? Meş meşkesinde hayal, hayal yok yani avrat muhabbet, ne, hanımlar, ya kızlar şey, muhabbeti yok. Ne var?
Sefalet yok.
Sefalet yok. Yok. Doğru ne var? Allah muhabbeti, Peygamberin emin yap. O zaman zihin dalmıyor bak. Zihin, zihin onda onu, on, onda, onda, onda dokuz, onda hepsi bir yere çalışıyor. Yarısı şöyle çalışıyor. İstikamet çalıştığı için muvaffakiyet buna geliyor ve işte, işte idaresine, idareci de severler. Yani bu, böyle olan bir genç müstakil idam, idaresini seviyor, idaresini seviyor, idaresini. Ağzım çok buraya o zaman, ağzım buraya da konuşamıyorum ya, kusura dilim dolaşıyor. Meşhur, meşhur idarecileri seviyor. Bu imanlı.
Evet, neden? Çünkü vatan, vatan millet için çalıştıkları için evet, bu vatan o zaman istikametle gitmeye vesile oluyor. Onun için işte Risale'nin vermiş olduğu asayiş, teminat en esası bu, bu, bu nüktelerdir, yani bunlardır. Bunu, bunu, bunu bilen, evet bunu bilen idareciler elhamdülillah Risale'nin mahiyetini biliyorlar. Ve biz Risale'nin talebeleri hiçbir şey, hiçbir siyaset, biz, biz bir parti, evet bir parti kaydı değiliz ama elbette bizim de şeyimiz var. Elbette biz de insanız. Denge olacağız memlekette. Olur mu? Siz siyasete karışmayın. Biz, ahmak biz, biz öyle diyeceğiz. Siyasete karışmayın nereye? Ve, ve, ve ne olacak peki? Evet, <laughs> ondan sonra böyle rey kim verecek ben yani bu siyaset değil. Anlattım da. Elbette ki sevdiği insanlara insan, vatan himaye edenlere, vatanı kurtaranlara rey verecek tabii kardeşim ya. Akıllı Müslüman bunu, gençler, bak şimdi gençler yüzde doksan bunu yapıyor. Yüzde doksan ders alanlar. Ama bunu bozmak isteyenler de var. Ondan sonra buna karşı biz hizmetimiz, hizmetimiz açık. Bütün dünya devletleri şimdi ihtiyaç olan o dünyada anarşiye, şeye, istikamete, istikamet, bütün devletleri eğer bu şeyi sırrı çözenler var Avrupa'da, Avrupa şeyden. İnsan okuyan çok devlet var. Himaye ediyorlar. Bunlar, ben çok rastladım gittim orada görüşüm bazı şeylere. Nur talebelerine himaye ediyorlar. Hatta ders yaptırıyor, ders. Onlar yani Müslüman değil Hristiyan ama yani Hristiyanla Müslümanla bir araya gelip böyle iman yani bağlantı devlete sahip çıkma ders yapıyorlar. Ben çok lazım Güney Amerika'da geçen iki üç sene evvel gittim. Zaten lise öğretmenleri çağırdılar. Neyse. Onda uzun mesele de şimdi. Yani şimdi bu hakikaten bu da istikamet şu sanın iman dersleri var ya kardeşim. Tam otursa memleketin en büyük selameti itaat, itaat insan itaatla, inkiyatla şeylere hem, hem devlete sahip çıkar, çıkmak hem de muhafaza etmek. Bizim vazifemiz oluyor bunu. Yoksa bizim bir, bir devleti alıp da idare etmek değil. Böyle bir şey yok. Hayır. Maksadımız devleti iyi idare edenle beraber olmak yani. İstikamet olanlar beraber olmak, istikamet, istikamet yolunda gitmek. Bundan istikamette bir hareket oluyor elhamdülillah. İnşallah Cenab-ı Hak bizi bunlardan gelsin. Bu dinleyen kardeşlerimiz beraber, bu dersi dinleyen kardeşlerimiz beraber hepimizi Cenab-ı Hak istikamete gitmeye nasip etsin. Sırat-ı müstakimden ayırmasın. Bazı kardeşlerimiz de biz dua istiyorlar.